Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen 24 zanlıdan 23'ü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Önceki gün düzenlenen operasyonda aralarında HDP ve DBP'nin Suruç ilçe yöneticilerinin de bulunduğu 24 şüpheli terör örgütüne katılım sağlamak amacıyla kente gelen bazı kişilere propaganda, yardım ve yataklık yaptığı gerekçesiyle gözaltına alınmıştı.